Yani her bir harfi bire mucizedir. Ben bir hatıramı anlatmak isterim müsaadenizle.
Buyurun.
İki akşam önce çok yeni taze bir yerde dua münasebetiyle bulundum. İşte Bakara suresinin ilk başındaki Elif, Lam, Mim burayı okudum. Duadan sonra adam, ev sahibi adam gözyaşlarıyla dedi ki, tabir aynen söylüyorum. Hoca beni ağlattın dedi. O sizin kalbinizin inceliğindendir dedim. Yok yok dedi. Ben Kur'an'ı bilmem dedi. Ben Kur'an'ı anlamam. Okumasını bilmem. Fakat çok iyi dinleyiciyim dedi. Bana çok tesir ediyor dedi. Çok tesir etti. Hele o Elif, Lam, Mim dediniz ya dedi. O Elif, Lam, Mim benim içimi yaktı dedi. Düşünün, Elif, Lam, Mim hurufu mukatta dediğimiz harflerdir. Kesik kesik olan harflerdir. Birçok surenin başında bulunan harflerdir. Bu harflerin müfessirler tarafından tefsir edilmişi yoktur. Mütercimler tarafından tercüme edilmişi de yoktur. Yani derler ki Allahu alemu bi muradi, yani bundan Allah ne kastettiğini kendisi daha iyi bilir. Bunun manası yok. Manası olmayan, manası bilinmeyen harflerin tesir etmesini düşünün. Ayeti kerimeler eğer başka lisanlara çevrilip bu Kur'an'dır diye Müslümanların önüne konulduğu zaman bunun tesiri olmaz.
Peki Sayın Hocam, Elif, Lam, Mim, bizim için de bir okur musunuz?
Evet.
Bize tesir eder mi bilmiyorum da o kadar seyircilerimiz merak edecektir.
Evet.
O insanı ağlatan bu ayet nedir?
Evet. Hemen mi okuyalım?
Yani onun misalini bir verin.
Yoksa
Ardından sohbete geçer, diğer şeyleri de okuruz.
peki.
Sıcağı sıcağına.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Ramazan yorgunluğu da var.
Sayın Hocam, hakikaten sarsıyor.
Evet.
Asr-ı Saadet'te de biliyoruz bir Hamim Kur'an'ın bu ayetiyle buyurduğunuz gibi hiçbir müfessirin tefsir etmediği bu ayetle Müslüman olduğunu ifade eden Asr-ı Saadet'te örnekler var. Gerçekten demek insan kalbine hitap eden farklı bir yapısı var.